Selamlar YouTube, yeni gelenler hoş geldi. Turnuvamız, evet turnuvamızın 5. bölümü. Gün geçtikçe artmaya devam ediyoruz. Yayınımızda şu an 55 ortalama 55-60 arasında kişi izliyor. TikTok'takilerin selam var. Siz de gelip TikTok'tan bize katılabilirsiniz. Hemen açıklamalar kısmında bütün linklerimiz yer alıyor. İyi seyirler diliyorum. Turnuvamızın 5. bölümü başlasın efendim. Bu sefer yukarıda çıkan el salla bire şaşırmayacağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kim o çanta fırlatan?
Oynamam lazım.
Kim o çanta fırlatan? İsmail paraları saçma havaya. Bu ne?
İsmail parası.
Paran fazla geldiyse cuma günü bize sponsor ol İsmail.
Yemek ısmarla İsmail.
Aa doğru bak, böyle güzel bir uygulamadan yemek kuponu falan da olabilir.
Evet.
Acıktıysanız ben döner getirip öldüm.
Döner getirip öldün. <laughs>
<laughs>
Oha 4-5 kez salladım kafayı.
Ya CRX git yanımdan, yumruklayıp duruyorsun ya. Bak gene.
Ya hayır ya.
Bak gene.
Dur bakayım, bunların yaptıklarını ben de yapacağım.
Meltem abla çık ya.
Ya yaptım. Ay, yaptım. Ay yemin ederim var ya yaptım ya. Ölsem de gam yemem.
Oy.
Yaptım, nazara çarptın değil mi?
Hayır. İçeri girdim. İçeri girdim.
Ben
Sonra blokların üzerinden çıkarken düştüm.
Köşeden mi abla?
Ya ben Meltem abla önümdeydi, yapamadım ya.
Evet.
Meltem abla pro oldu.
İşte siz bana fırsat... Yani vuranlardan bahsediyorum. Vuranlar bana fırsat birinci tur Bahoz. Bu vuranlar bana fırsat vermiyor ki geçeyim. Neyse. Şu an çok isim var haritada. Birazdan saymaya başlarız ama kısaca Penguin burada. MFZ İsmail elenirken gördüm. Geveze'yi elenirken gördüm. Defan'ı elenirken gördüm. CRXX7 Goat burada. Aynı zamanda CEO hoş geldin. JTG Mammal, Penguin 404. Tamam tamam ben de sustum. Aha yumruğu yedi Jet. Oo. Bir şey söyleyeceğim. İkisi birlikte mi İkisi birlikte. O kısma bakacağım. İkisi birlikte elenmediyse bile sanırım CRX oradan kurtuldu. Biz izlemeye CEO'ya geçtik. Kendisi kaldı ama yine tellerden bir türlü kurtulamadı. CEO yine kıçını sallıyor. Evet. Totişini sallıyor. Koşalım coşalım 4 nala. Hey. <laughs> Hemen buraya puanı gelsin. Turnuvamızın ikinci etabı başlasın.
Ben CRX'ten uzak duracağım.
<laughs>
Benden uzak Allah'a yakın olsun.
Herkesin var bir belalısı bak. CRX ne yaptın bunlara?
Yumruk atıyor.
Siz peki yumruk atma şeyiniz yok mu?
Yok benim yok ama bana atarlarsa ben de artık atmak zorunda kalırım. Bak mesela.
Valla ben kimseye vurmuyorum. Arada bir... Ay! Bir bomba patlattı.
Kafana
Arada bir çılgınlık olsun diye. Ay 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 beni tuttu. Aa, eline sağlık MFZ'cim, sağ olasın. Beni Lexi'den kurtardın. Sen göreceksin. Hadi bakalım. Seni bu haritadan elemeden elenmeyeceğim. Hadi bakalım.
Tabii efendim.
Aslan abi.
<laughs> Gittim. Ay sinir.
Bak arkamda bak. Yapışık geziniyor bana ya.
Mistik nerede ya? Bizim Mistik nerede? Mistik yerine Zebra var.
O GRX eyledi beni.
Hadi ya. Aa, Zebra da elendi. Lux Çınar, Defan, MFZ İsmail, Kotsa, Momi, Inaka, Noob, Iroland Sly, CEO.
Abla yan hesaptan girdim, keşfete çıkmışım.
Şaka yapıyorsun. Ben mi?
Keşfettesin.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Abla o bana bela okuyan kim? CRX7 soruyor. Ha bakalım al yine kavga.
Görüyor musun?
Arkadaşlar şu Lexi'yi bir eler misiniz? Lexi. Hadi bakalım. Of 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 CEO. CEO CEO helal olsun. Yapış. <laughs> Ay.
Yok karate yapıyorum.
CEO karate yaptı.
Yumruk at.
Aa, Lexi'cim hadi görüşürüz canım. Kendine iyi bak. Hadi bakalım. CEO, Bahoz, Lux Çınar kaldı. Bir de Inaka da orada. Hadi bakalım.
İyi olabilir bence.
He?
Evet, siyah alabilir.
İyi bence.
Ben bile yani siyah alabilir diyorum.
Şaka yapıyorsun.
Oyna.
<chuckles> Ben bile deme ya. Bu arada sen de gayet iyi oynuyorsun. <clears throat> Of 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 Bahoz'a vurdu. Bahoz sana vurdular. Hadi azıcık gaza getirelim. Bahoz dayak yedin.
Eh. Kralım rekor kralım. Siyah gel.
Öf, siz bilirsiniz yani biz izleriz, sıkıntı yok, izlemesi keyifli.
Sabaha kadar izleriz.
<chuckles> Sabaha kadar izleriz dedi biri arkadan. Neredesin? Cuma'ya turnuvamız var, beklerim Zenit. Turnuvalarımızın efendisi Zenit. Ay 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 gitti mi o? Lux Çınar atladı.
Meltem abla bence bir haftaya göre şu an çok iyisin yayında.
Hayır hayır hayır. Elenen arkadaş şey miydi?
Çınar.
Çınar. Svoxy diyecektim.
Abla biz de galiba 100 yapacağız.
Vallahi bilmiyorum, bir rekor gelir mi? Ya Sio seni çok sevdim. O güzel yumruklarından <chuckles> yumruk muydu spatula mıydı? Bir yapıştırdı lazere sinek gibi. Hani böyle yazın takarlar ya mavi ışığa <chuckles> cız diye gider sinek. Aynen öyle gitti.
Çok iyisiniz. Bahos. Siyah. Yine kayım.
Gerçekten iyisiniz maşallah.
94.
CEO gitti.
Hayır ya.
CEO'm.
Abla 97 abla.
97 hadi bakalım.
98.
Ay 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 dikkat et Bahoz. Bahoz dikkat et de Bahoz.
Bahoz ölme. Bahoz yapma lütfen.
Bahoz da gitti.
Bahoz ne yap?
Kaçta kaldınız? İnanamıyorum. Hedefiniz 100'dü.
Allah'ım 99'da durdu ya.
Kazanır.
Bahoz. Arkadaşlar bu turun kazananı Inaka oluyor. Hemen puanımız buraya gelsin. İkinci turun birincisi bayağı da uzun sürdü. 100 etabı tamamlamaya çalıştılar.
Evet.
Biz tabii bunun kısaltılmışını izleyeceğiz. 100 etabı, 100 bloğu tamamlamaya çalıştılar. Turnuvamızın 3. turu başlasın.
Meltem abla.
He söyle.
Yayın bir yükseliyor bir iniyor. Ben anlamadım.
CEO 1 puanda, Inaka 1 puanda. Hadi devam. Zeynep'im nerede benim Zeynep'im? Arkadaşlar ben bugün çok büyük deneyim atladım.
Yani
Bana da fırmazlarsa ben bayağı sizinle birlikte prof yoluna giriyorum.
ya,
<chuckles> İnanmıyorum, bunu da yaptım. Arkadaş dikenden fırladım sonra kendimi yere attım. Bana ne oluyor?
Geçmiş olsun.
<chuckles> Yok yok ama ben çok mutluyum ya. Bu deneyimleri kazanmak bana çok iyi geldi. Evet, Inaka burada. Tadik gol gelmiş.
ben
Tadik golüm hoş geldin. Kotsah burada. Sonrasında CEO burada. Bu arada CEO da evet buradaysa 1 puan alırsa şimdilik liderimiz olacak. 3. turun lideri olacak. Tadik gol kesinlikle gitti. Kotsah da gitti ama onun yanında hemen CEO kurtuluyor. Topa dönüşüyor ve atlıyor geliyor. Hadi bakalım.
İnaka mı istiyor mu? Bence inak alır.
Valla ikisi de iyi oyuncu. İyi olan kazansın. Ay bir şey söyleyeceğim. İkinizde de yumruk var mı?
Var.
Kullansanıza ya, Allah Allah, rekor rekor. Ay spatula geliyor CEO'dan.
Evet.
CEO'cum Inaka'ya azıcık vursun.
See you. See you, görüşürüz. Ben gidiyorum.
Aa nereye? Hayır.
Şaka yapıyorum.
Ha tamam. Ha, bilerek yalan attı o da gelsin atlasın diye.
Bende kayma vardı. Ben birkaç ay oynamadım. Böyle oyun silinmiş. Bayağı bir oldu yani oynamayalı.
Ne yaptı oyun girmedim diye sildi herhalde.
Belki olabilir. Yok be, olamaz öyle.
Olmaz olmaz.
Oluyor abla, bana birkaç kere oluyor.
Allah Allah.
Biz hileyle oynadığımız için bütün her şey var.
Hiçbirisi yok bende demiş. Siz değil miydiniz benden ilk zamanlarda yumruk da olsun, zıplama da olsun diyen? Siz değil miydiniz kayma da olsun, alttan girme üstten çıkma da olsun, spatula da olsun diyen? Ne bu kardeşlik? Bu yayın bu kardeşliği kaldıramaz. Yiyin birbirinizi.
Abo.
Öyle rekor mekor ne?
Ama gel CEO.
Oo, sıkıntı yok. Oha, bir spatula geldi Inaka'dan.
Evet, başladı.
Helal olsun ha. İşte istediğimiz görüntüler bunlar.
CEO'dan geldi yine.
Ne bu? Ama siz dediniz baştan bana. Yumruk olsun bilmem ne olsun diye.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam, vura vura rekor yapacağız.
Vura vura rekor yapacağız. Bak bak, vuruyormuş gibi görünmek için. <gasps>
Evet.
Inaka ne yaptı? CEO gördün mü? Ay, chatten CEO ağla diyorlar.
CEO ağladı demeyin, ben öyle bir şey demedim.
Meltem abla.
Tebrik ediyorum kendisini.
Nasıl dövdü?
Meltem abla.
Efendim?
Yo hani Lexi yapmıştı ya bunu.
Evet.
Şimdi de Inaka yaptı.
Ya bak, sona kalan arkadaşlar birbirine hedef alabilir. Ama daha haritanın başında 30 kişi varken kalkıp da tek bir kişiye hedef alıyorsan bunun amacı niyeti bellidir. Turnuvanın 4. turu başlasın efendim. Ve Can Erol hoş geldin. Büyük SGDC. Ben gelemedim evet. Çünkü 32'ye 32 full dolduk. Hayır, biri bana yardım etsin. Tutunamadım abla ya. Tutunamadım. Aleykümselam Arda, hoş geldin. CEO burada. Inaka burada. Punch Flash geldiği gibi gidiyor. <laughs> Raven burada. Raven ilk turda finale kadar kalmıştı. Okaner Best CP burada. Hadi bakalım kim kazanacak? Eğer CEO 1 puan alırsa rakibi Inaka'ya ulaşıyor. Inaka şu anda 2 puanda. Eğer Inaka puan alırsa büyük ihtimal turnuvanın birincisi oluyor. CEO'cum o yüzden bu turu ya senin ya da başka birinin kazanması lazım. Inaka'ya yetişebilmen için matematiksel hesaplarımızı da yaptıktan sonra evet, bir kişi daha elenmiş. Okaner, CEO ve Inaka kalmış. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Ben şey elendi sanmıştım. Okaner'i elendi sanmıştım. Evet, <laughs> herkes birbirine vuruyor. Bence tırsması gereken CEO bir puan alamazsa seni hiç yakalayamayacak derken evet, Okaner atladı mı? Vallahi atladı. Helal olsun. Şimdi oraya birinin gelmesi.
Aa,
Aa, Okaner onu yapmazsın. Evet, Okaner güzel bir atlayış gelir. Vallahi geldi. Helal olsun. Bu arada onu ben de yaptım ilk kez. Bana da helal olsun. Chat bana helal olsun mu? Chat Allah rızası için olsun be.
Okan.
<gasps> Okan dayak yedi Inaka'dan. Hadi bakalım. Okan, Okan, Okan.
Ay, tam tersi.
Tam tersi mi oldu?
hadi Inaka.
Hadi bakalım. Okaner, Okaner. Inaka'nın da sonunu mu getiriyor? Bakalım Okaner. İkisi de geçti ama orada CEO ile Inaka arasında bir madileşme oldu.
Helal. Çok iyisin Inaka be.
<chuckles> Inaka sen ne yapıyorsun? CEO da çok iyi oynadı.
Ben kaç kere düştüm o lazer yüzünden.
<chuckles> CEO duvar deli Inaka ve
Ah.
Aga be. Olsun yine.
Inaka sağlık olsun. CEO ve Okaner sona kaldı. Okaner de sanırım burada gitmez. Okaner kayıyor babam kayıyor. <chuckles>
Aha, Okaner 2-0.
Şimdi bir birincimiz var. O da evet doğru, çok belliydi arasından birinin eleneceği. O da CEO oldu. Yine kıçını dönüyor. Arkadaşlar tehlikenin farkında mısınız? 32 kişi falan katılıyor. Bayağı da çok birikiyoruz ama CEO şu an aldığı puanla 2 puanda. Aynı zamanda Inaka da 2 puanda. Turnuvamızın sonuncu turu başlasın. Eğer bu tur CEO 1 puan alırsa birinci, Inaka 1 puan alırsa birinci ama herhangi biri farklı birisi 1 puan alırsa VS'ye gidecekler. CEO ve Inaka şu anda ikişer puandalar. İsterseniz başlayalım 5. tur. Hadi bakalım.
CEO da çok güzel oynuyor rakibim.
CEO çok iyi oynadı. CEO hep bana işliyordu ama sağ olsun.
Evet.
<laughs> Bu sefer sana işliyor. Oh canıma değsin. Başımdan attım CEO'yu.
Abla puan durumunu öğrenebilir miyim?
Puan durumu CEO 2, Inaka 2.
Aa, İnaka nasıl kaybetti ya?
Yapacak bir şey yok. Hırs yaptı CEO. Şu ana kadar turnuvamız hiç VS ile bitmemişti. Güzel mi olur? Vallahi yakışır. Şöyle bir 6. final turu yakışır bu ikiliye.
En iyi oynayışımı oynayacağım.
Ben çok, çok eğlendim bu videoda.
Ya çok teşekkür ederim. Harikaydınız. Bir de ben birinci oluyormuşum.
Tabii efendim.
<laughs> Vallahi kutlarım.
Ay ben bu sakarlıkla... <laughs>
Ne oldu, öldün mü abla?
Yok ölmedim de mıstık yok bugün ya. Ben mıstığı arıyorum. Mıstık nerede? Aa! Bir bomba oldu, patlattı kendini, ben öldüm. Hadi bakalım. Şu anda çok kişi var, o yüzden sunum yapmıyoruz. Biraz bekleyeceğiz.
Maalesef VS'ye kaldık.
Şaka yapıyorsun.
Evet, CEO ile ben aynı anda öldük.
Aa, şaka. Birinci turun birincisi kim olacak ve VS asıl kim tarafından kazanılacak?
Evet, kazanan Bero'da.
Kazanan bizim Humpty Dumpty oldu. Bero GS, hemen puanını buradan alalım. Ama maalesef ki biz 6. tura gidiyoruz. Bu sefer turlarımız uzadı. Bunun sebebi az önce söylediğim gibi CEO şu an 2 puanda, Inaka şu an 2 puanda, 1 puanda da Bero oluyor arkadaşlar.
Evet.
CEO da geldi. Hadi bakalım VS'miz başlasın. Bu arada herkes yayına geri dönsün. Oyunda kalmayın. Yayına geri dönen arkadaşlar lütfen her saniye beğeniye basmaya devam etsin. Dilerseniz 6. ve son turumuz, birincimizin belli olacağı tur başlasın. Ben de aranızda kaynar giderim, olur mu? Hadi başlayalım. Hakeminiz bir ayrılsın. Hadi bakalım. Ben kime vursam <laughs> diyormuşum. Dayaklar dayaklar. Oy nereye? Geç, ben hakemim, önde dur. <laughs> Güzel, şimdilik güzel. Bunu kırabilirim. Oy. <laughs> Durun.
Tem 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 tem. Of of of, o neydi Inaka? Sen attın değil mi onu? Ah vallahi bilerek kırmadım. <laughs> Şimdi kırabilirim. Üvi üvi ne demek? <laughs> Hakemler bana battı. Hakeme vurmayın sakın. <laughs> Hakem de arada dayak yerse. Ay. Ben öldüm. Keşke köşeye gitseydim, onu yapsaydım. Neyse. Bakalım bu tur güzel hareket görebilecek miyiz? CEO işini zora soktu. Lazerlerin arasından geçer mi? Geçti. Buraya da geçti. Bir şaplak geldi ama yemedi ama. Hadi bakalım. VS VS dediniz. Başımın etini yediniz. Alın size VS. Yeni gelenler hoş geldi. Yayıncıyı takipte kalalım. CEO hala görünmez. <laughs> Ama kırdığı yerler belli oluyor.
CEO yap.
Hadi bakalım buradan birinci kim çıkacak?
CEO yap.
Of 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 of.
Tamam.
Bu güzeldi. Terli şırak geldi. Of. Başlasın. Bir her şeyin sonu var. Of of. Of. İkisi de birbirine yumrukla spatula karşılaşması oldu resmen. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hayır ya.
Şaka yapıyorsun. Ciddi misin? Gelip sana vurduğu için senin önüne mi geçmiş oluyor otomatikman?
Evet. Öndeydim gene, nasıl olduğunu bilmiyorum.
Evet, nasıl oldu bu? Arkadaşlar, tebrik ediyoruz.
Tebrik.
Birincimiz Inaka ikinci oldu. Bir puan alan Bero diye bir arkadaşımız var. Birincimiz de arkadaşlar sevgili CEO oldu. Kutluyoruz onu buradan. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bugünün birincisi sevgili CEO oldu. Görüşürüz. Baş baş.